Geneva Watch Days'in ikinci günü. Sabah erken saatlerde Cenevre'nin göl kıyısındaki salonlarında yeni bir sayfa açıldı. Bu kez saatler vitrinlerde değil, insanların sözlerinde hayat buluyordu. Turkish Watch Guy moderatörlüğünde gerçekleşen panelin başlığı Collecting in a Young and Emerging Market'ti. Katılımcılar arasında Louis Erard ortakları yani Manuel Emch ve Amir Sindi vardı. Sohbetin en çarpıcı noktası Emch'in altını çizdiği bir değişimdi. Eskiden saat meraklıları markalara sadıktı. Logoya bakarak karar veriyordu. Ama artık durum farklı. Günümüzün koleksiyonerleri ürüne bakıyor. Saatin özgünlüğüne, hikayesine, ruhuna odaklanıyor. Bu sözler bağımsız saatçiliğin neden yükseldiğini çok iyi özetliyordu. Günün ilerleyen saatlerinde ise yeniden Kari Voutilainen ile karşılaştım. Onunla yaptığım kısa sohbet bana bir kez daha hatırlattı ki saatçilik sadece teknik bir uğraş değil. Her mekanizma, her detay aslında bir düşüncenin, bir felsefenin ürünü. Voutilainen'in gözlerinde işçiliğin sınırlarını zorlayan o derin tutkuyu görmek fuarın en özel anlarından biriydi. Ve günün finalinde tempo değişti. Calibership Challenge. Burada mekanizmalarla ilgili bilgim sınandı. Kalibreleri tanımak, parçaların işlevlerini çözmek ve doğru yorumlamak üzerine heyecanlı bir yarışmaydı. Arkasında ise İsviçre saatçiliğinin en önemli otoritelerinden biri vardı. C O S C. Contrôle Officiel Suisse des Chronomètres. C O S C'un yaptığı sertifikasyon testleri bir saatin yalnızca şık bir obje olmadığını, aynı zamanda hassasiyetin, güvenilirliğin ve mükemmelliğin de simgesi olduğunu kanıtlıyor. Yarışma sırasında çekilen kareler ve videolar bu anın heyecanını fazlasıyla yansıtıyor. Sonucu sabırsızlıkla bekliyorum ve açıklandığında ilk sizinle paylaşacağım. Çünkü Geneva Watch Days yalnızca saatleri görmek değil, bu dünyanın kalbine dokunmak, zamanı hem ölçmek hem de hissetmek demek.